Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz. Eşrafzade'den başlıyoruz. Şeytanı taşlıyoruz. Kıtlık olmuş. Buğday ekmişler olmamış. Arpa ekmişler olmamış. Yusuf Aleyhisselam döneminde de var ya o kıtlık. Yusuf'un gönül kıtlığı. Hazreti Yusuf olması için o kıtlığı aşması lazım. Yunus'un, köylü Yunus'un Hazreti Yunus olması için o kıtlığı aşması lazım. E, kıtlık nerede bolluk haline dönüşür? İnsan-ı kamilin huzurunda. Değil mi? Dolayısıyla kaynağına gitmemiz lazım. İşte öküzüne alıcı yüklemiş. Bizim gibi öküzlere, değil mi? Dünya yükü yüklenir. Böyle yorumlayacağız bunları. Değil mi? Dünya öküzün boynuzu üstünde dönermiş ya, doğrudur. Bizim gibi öküzler olmasa bu dünya işleri dönmez. Bunu da böyle yorumlayacaksınız. Menakıb söylüyor. Öküz möküz kelimesini ben kullanmıyorum. Affedersiniz falan da demeyeceğim. Menakıb söylüyor. Nefs-i emmaredeki insanlar hayvanlar, hayvanat bahçesi gibidir. Nefs-i emmaredeki insanlar içimizde içine böyle girse de seyretse bir vatandaş hayvanat bahçesinden hallicedir. Bizim hatun zorluyor. Ya çocuğu illa Atatürk Orman Çiftliği'ne hayvanat bahçesine götürelim. Ya Kızılay'a gidelim diyor. İlla oraya gidelim diyor. Kızılay'a gidelim yok. İlla hayvanat bahçesine. İyi. Hayvanat bahçesine gittik artık. Hani tekkeden ayrıldıktan, iki arkadaş bulup da sefere çıktıktan sonra içi boşalacak Yunus. İçi boşaldıkça, hayvanat gittikçe insan gelecek. İnsanlar gelecek, insan gelecek, insan gelecek. En son ne gelecek? En son geleceği de söyleyivereyim de kurtulalım. Kendi gelecek. Bir ben vardır, ben de benden içe. En son gelecek olanken onu İbn Arabi diliyle söylersek ayan sabite. Değişmeyen özü gelecek. Bu dünyada ayan sabitesiyle selamlaşmayan kendine bir kürk aramalıdır. Sefere çıkmak gerekiyormuş demek. İlim Çin'de de olsa gidip arayıp bulun mu diyordu hadis. Yani bu ilimden maksat ilmi ledündür. Yani nasıl bir meslek sahibi olmak için master yapıyoruz, doktora yapıyoruz, bilmem üniversiteyi kazanalım diye gayret ediyoruz. Bir meslek sahibi olmak için gayret ediyoruz. Oradan oraya. E, ilmi ledün için, yani kendi, kendi hakikatimizi bilmek için bu değmez mi? O zaman öyle. Dedemin bir lafı var. Gene dedemden örnek veriyorum arada. Bu, bu alemde insana bir insanı kamil lazım olduğunu anladım oğlum. Pasaport çıkarttım diyor. Afganistan'da bir insanı kamilim olduğunu duydum. Pasaport çıkarttım diyor. Yani dedem pasaportunu anlamaz, hiçbir şeyden anlamaz. Ama insanı kamil için pasaport çıkartmaya değer.
Yani bu önemli. Tabii sonra Allah yardım etmiş. O gece halletmişler. Pasaport çıkarttığı gece. Emeksiz yemek olmaz. Bu laflar da yazın bak. Yörük laflardır bunlar. Unutulmaz. Emeksiz yemek olmaz. Oturduğun yerden Allah bulacaksın. Değil mi? İbrahim Ethem Hazretleri sarayın üst katında yatağa girmiş. Atlas yorganlar bilmem nere. Ya Rabbi nasıl bir varlıksın, nasıl bulurum falan filan diye düşünürken tangur tungur tangur tungur bir ses. Belki duymuşsunuzdur. Kim var orada diye bağırmış. Ben demiş. Ne işin var? Devemi kaybettim. Hani çatıda devenin ne işi var? Atlas yatakta Allah oluyor da çatıda deve kaybetmişim çok mu? İnsan sevmeyi görsün. Gece gündüz döne döne yana yana hep o seviyeni düşünür. Bu kimi seviyorsun? Allah. Nerede göreceksin Allah'ı? Önce bir Allah'ı temsil eden bul da, İnsan-ı kamil bul da onu sev. Hatta ondan daha önce mahallenin kızını sev. Erkekler için, bayanlar için tersi. Ondan sonra adım adım ileri bu alemden içeri girersin. Ondan sonra bir insan sev. Ananı sev, babanı sev, kaynananı sev, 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 sev. Sevgiyi çoğalt. İnsan-ı kamilin içinden Muhammed çıkar. Muhammed'in içinden Allah çıkar. Resul kabı, içi Allah, Resulullah.